Hepinize selam arkadaşlar, Premium Team kanalındasınız. Bugünkü videomuzun konusu YouTube izleyerek nasıl para kazanılır, YouTube izleyerek nasıl kendi abone sayımızı artırırız, nasıl izlenme sayımızı artırırız, nasıl beğeni sayımızı artırırız. Arkadaşlar iki konuyu tek videoya yapacağım çünkü ikisini de aynı site üzerinden yapıyoruz. Yani istersek aynı site üzerinden para kazanabiliyoruz, istersek de kendi abone sayımızı, izlenme sayımızı ve görüntülenme sayımızı artırabiliyoruz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce iki tane hatırlatmada bulunmak istiyorum. Birinci hatırlatmada size vereceğim siteye ulaşmak için aşağıdaki referans bağlantısından gitmeniz benim için çok önemli. Bunu yaparsanız eğer bu konuda daha çok video gelir. Yani bana ne kadar destek verdiğinizi gösterirsiniz. Ben daha çok video yaparım bu konuda. İkincisi de eğer video işinize yararsa kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaptıktan sonra hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar sitemiz bu. Siz bu siteye ulaşmak için aşağıdaki bağlantıdan buraya geliyorsunuz. Sol tarafta şurada kayıt ol kısmında kaydoluyorsunuz. Şöyle bir ekran karşılıyor sizi. Kullanıcı adınızı buraya, e-mailinizi buraya, e-mailinizi tekrardan buraya yazıyorsunuz. Sonra şifrenizi buraya, bir daha şifrenizi aşağıya giriyorsunuz. Cinsiyetinizi seçip ülkeyi de Türkiye yaptıktan sonra göndere basıyorsunuz. Herhangi bir onay istemiyor ilk adımda. Tabi para çekerken istiyor arkadaşlar. Hesabınızı onaylamanız gerekiyor. O yüzden doğru e-posta adresi girmeniz bu kısımda çok önemli. Ben zaten kaydolmuştum. Hemen kendi kullanıcı adımı ve şifremi girdikten sonra ana sayfaya geldiğimde videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, kayıt yaptıktan sonra sizi böyle bir site karşılıyor. Gördüğünüz gibi şu anda ana sayfadayız. Herhangi bir işlem yapmadık. İlk giriş yaptığınızda siz 0.10 bakiye ve 250 puanla başlıyor oluyorsunuz. Bu başlangıç için bence gayet iyi bir puan. Siz puan kastıkça arkadaşlar isterseniz para kazanma kısmından para olarak kendinize geri dönüş yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız da sayfanıza ekleyerek buradan isterseniz abone, beğeni, izlenmede kasabilirsiniz. Ben ilk önce para çekme kısmını size anlatacağım. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz benim 6782 puanım var ve 0.25 TL de kendi bakiyem var. Para çekme kısmına geliyorsunuz. Puanınızı bakiyeye çevirme kısmına buraya basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi her 2000 kredi 1 TL'ye denk geliyor. Buradan 6782 yaptığımızda şu anda ben bu kazandığım puanları 3.38 TL'ye dönüştürebiliyorum. 10 TL olunca da bu parayı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki siz 10 TL yaptınız, para çekim talebi oluşturuyorsunuz. Ondan sonra hesabınızı oluşturuyorsunuz. Buraya IBAN'ınızı, buraya adınızı, soyadınızı, buraya da e-posta adresinizi yapıyorsunuz. Ödeme yöntemini de havale EFT yaptıktan sonra göndere basıyorsunuz. Yaklaşık bir günde ödemenizi almış oluyorsunuz arkadaşlar. Ya bu bir günde yapılabilecek bir şey, yani bir günde 10 liraya denk gelecek kredi kasabilirsiniz. Yani yaklaşık 20.000 kredi falan yapıyor. Tabi siz referans oluşturarak daha hızlı bir şekilde hem kendi bakiyenizi artırabilirsiniz hem de kendi puanınızı artırabilirsiniz. Referans sistemine de birazdan değineceğim. Videoda kalın. Sayfa ekleme kısmında da şimdi diyelim ki para kazanmak yani para kazanmak için yapmıyorsunuz benim gibi. Ben de para kazanmak için yapmıyorum bu işi. Kendi izlenmelerimi, abone sayımı arttırmak için yapıyorum. Sayfa ekleme kısmına geliyorsunuz. Sayfa ekle diyorsunuz. Buradan sayfanızın türünü seçiyorsunuz arkadaşlar. Link kısaltma, Instagram beğeni, site trafik. Mesela bir internet siteniz varsa sitenizin daha fazla kişi tarafından ziyaret edilmesini istiyorsanız site trafik kısmından da bunu yapabilirsiniz. YouTube'da yorum atılmasını istiyorsanız YouTube yorum kısmına da basıp kendi sayfanıza ekleyebilirsiniz. Tabii ben bunu tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü video ile alakası olmayan bir yorumun size bir faydası olmaz. O yüzden yani videonuzu izleyip video hakkında yorum yapan insanların yorumları sizin için daha önemli olsun her zaman. YouTube beğeni kısmından kullanıcılar tarafından beğendirebiliyorsunuz. YouTube video izletme kısmından da 30 saniye videonuzu 30 saniye boyunca insanlara izletebiliyorsunuz. Bu da sizin tıklanma sayınızı artırıyor. YouTube izlet abone kas kısmından da insanlara videonuzu hem 65 saniye izletip ondan sonra abone olmalarını da sağlayabiliyorsunuz. YouTube abone kasma kısmından da hiçbir şekilde sizin hiçbir videonuzu izlemeden direkt kendi sayfanıza abone de ettirebiliyorsunuz. Ben bunu da tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube böyle gelen abonelere spam atıyor. Ben bununla çok karşılaştım. Özellikle de Facebook gruplarından eğer abone kasıyorsanız siz de bununla çok karşılaşmışsınızdır. Abone sayınız bir günde 30-40 abone aşağıya çekilebiliyor. Bu da sizin kanalınızın yükselişini olumsuz yönde etkileyen bir faktör. Hemen size YouTube izlet abone kas, bu benim en çok önerdiğim şey. Bunu size kısaca göstereyim arkadaşlar. Şuraya kanalınızın linkini yapıştırıyorsunuz. Şuraya da izlenmesini istediğiniz video linkini yapıştırıyorsunuz.
Tıklama başına maliyet kısmından da puanı ayarlıyorsunuz. Burada puan ne kadar yüksek olursa o kadar çok kişi tarafından sizin kanalınızın izlenme sayısı ve abone sayısı artar. Ne kadar düşük olursa da izlenme sayınız o kadar yavaş bir şekilde artar. O kadar yavaş bir şekilde abone sayınız artar. Ha bu hiç mi artmaz? Artar arkadaşlar. Yani her zaman sona kadar gelen insanlar var yani puan kasmak için. Elbette ki artar ama siz puanınızı orta halde, mesela ben 19 puanı öneriyorum. Ne çok fazla ne çok az. Ortalarda bir yerde 19 puanı öneriyorum. 19 puanı yaparsanız bir günde abone sayınız kredinize göre 40-50 abone artabilir. Tabi bu kadar artmaması lazım. Çünkü dediğim gibi YouTube yine spam atıyor. Siz burada günlük tıklama limitini 15 yaparsanız bu sizin için çok iyi olur. Ondan sonra her şeyi yaptıktan sonra sayfa ekliyorsunuz. Geri kalanını zaten sizin puanlarınız olduğu sürece devam ediyor arkadaşlar. Hem abone sayınız hem izlenme sayınız artmış oluyor. Arkadaşlar şimdi sayfa eklemeyi ve para kazanmayı size gösterdiğime göre referans sistemini de size anlatayım. Bu benim için çok önemli. Dediğim gibi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Referans üzerinden, yani size vereceğim bağlantıdan bu siteye gelin. Çünkü bunu yaptığınız zaman mesela şurada davet et kazan kısmı var. Burada linki paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Ben de burada kendi linkimi aşağıya bırakacağım. Linki paylaşıyorsunuz. Karşı taraf mesela 50 görev yaptığı zaman bana ne faydası oluyor? 500 puan ve 15 kuruş bana faydası oluyor arkadaşlar. Bu da benim için önemli çünkü ben izlenmelerimi ne kadar arttırabilirsem o kadar fazla kişiye ulaşırım. Ne kadar fazla kişi videomu izlerse, ne kadar fazla kişi videomu beğenirse ben de o kadar bu tarz içerik atmaya devam ederim. Hem ben faydalanmış olurum arkadaşlar, hem siz faydalanmış olursunuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Her türlü video fikirlerinizi ve yorumlarınızı da aşağıda yorum kısmından belirtmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.